صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه شفيع الأمة.
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Ama iman dediğimiz gerçek bunun üstesindedir. Ahiret bunun üstündedir. Gözle görülür değildir. Biz burada yapmış olduğumuz amellerin, çabaların karşılığını görmeye alıştık. Fakat mümin olarak bizim asıl isteğimiz ahirette amellerimizin karşılığıdır.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم.
Ağlatırsın zarı zarı, eğer istersen diyarı, Adana'yı, Adıyaman'ı, Diyarbakır'ı, Gaziantep'i, Kahramanmaraş'ı, Kilis'i, Malatya'yı, Osmaniye'yi, Şanlıurfa'yı, Ya Rabbel Alemin, ağlatırsın zarı zarı, eğer ister isen diyarı, yok layık görürsen bana narı, narın da hoş, nurun da hoş ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu memleketimizde meydana gelmiş deprem sebebiyle göcük altında vefat etmiş olan kardeşlerimize rahmet diliyoruz ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, onları şuhadadan say ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, göcük altında şu an yardım bekleyen kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbel Alemin. Onları da kurtar ya Rabbel Alemin. Vefat etmiş olanlara rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, orada yaralanmış olan, hastanelerde olan kardeşlerimize de şifalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin.
Seherde uyanır Cümle kuşlar, dilu dillerince tesbihe başlar, tevhid eyler dağlar taşlar aç.